Psikoloğa değil balığa gidelim kanalından hepinize saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum sevgili hobidaşlarım. Bugünkü konumuz mırmır, mırmırın takımı nerelerde olur gibi konulara değinmek istiyorum. Mırmır arkadaşlar, avlanacağınız mera küçük çakıl taşları ve kumla karışık olsun. Sahile gittiğiniz zaman küçük çakıl taşları ve kumla karışık olsun. Eriştelik, yani kıvırcık marulu düşünün. Kıvırcık marul şeklinde yosun parçaları, eriştelik dediğimiz bölgelerde, kumla karışık çakıllı bölgelerde olur, yayılır. Yayılma tipi arkadaşlar mırmırın diğerlerinden farklıdır. Hani diğer balıklar hani kimisi sömürerek, hani kimisi ısırarak avlanır. Mırmır arkadaşlar, mırmır balığı kumun içini deşerek avlanır. Bunun için şimdi isterseniz uzatmadan takıma geçelim. Mırmır için takım arkadaşlar, kurşunumuz 50 gram, 60 gram, yani o andaki sahildeki dalganın durumuna göre, ağırlığa göre sürüklenmeyecek, yani sabit kalacak bir kurşun seçin. Dalganın durumuna göre 70 gram olur, 80 gram. Bunu siz belirleyin. İğnelerimiz arkadaşlar şu şekilde çapraz ve 7 numara. İğnelerimiz büyük olsun. Kısa pala veya uzun pala kullanabilirsiniz. Uzun pala daha verimli oluyor. Ben uzun pala kullanıyorum ama bunu siz tercih edersiniz. Sizin tercihinize göre. Takımınızı da suya attığınızda arkadaşlar, takımı da suya attığınızda şu şekilde kurşundan bir 30 santim, 40 santim geride ilk iğne, ikinci iğne, üçüncü iğne, 3 köstekli, 4 köstekli takım yapabilirsiniz arkadaşlar. Suya attığınız zaman da arkadaşlar duruşu şu şekilde olsun.
Tabii bu takım suyun içinde havalanacak, yüzecek. Onun için takımınızın iğnelerde arkadaşlar, iğnelerin şurasına, iğnelerin hemen dibine, şuralara boncuk takarsınız arkadaşlar. Fosforlu boncuk hem balığı cezbeder, çeker. Gece olsun, gündüz olsun parlar. Hem de bu iğnelerin suda zemine oturmasını sağlar. Mırmır bu şekilde avlanır arkadaşlar. Beden olarak 0.30 kullanabilirsiniz. 0.30'dan aşağıya inmeyin. Köstekler 35, 40 yapabilirsiniz. Yani düzeltiyorum, özür diliyorum. Köstekler ince olacak arkadaşlar. Bunu hepiniz biliyorsunuz. Bunun için sizlerden özür diliyorum. Yanlış söylediğim için. Köstekler 0.30 olsun arkadaşlar. 0.30'dan aşağıya inmeyin. Bedeninizde 0.40 yapabilirsiniz. Üçlü, dörtlü köstekler. Bir de şu ayrıntıya takımınızda dikkat etmenizi tavsiye ederim. İğneleri birbirine yaklaştırdığınız zaman şu şekilde iğneler birbirine değmesin ve dolaşmasın arkadaşlar. Şu kösteklerle bedenin birleştiği yerlere de boncuk koyabilirsiniz arkadaşlar. Yem olarak da teke, boru kurdu en verimli yemlerdir arkadaşlar. İğneniz keskin, avınız daim olsun. Rastgele hepinize tekrar saygılarımı ve sevgilerimi gönderiyorum. Hoşça kalın.